Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Çin devi Huawei, Türkiye'de ikinci Ar-Ge merkezini açmanın gururunu yaşıyor. Huawei Türkiye Ankara Ar-Ge Merkezi, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla açıldı. Huawei Türkiye'nin açıklamasına göre, kısa süre önce Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onay ve lisanslama süreçleri tamamlanan yeni Ar-Ge merkezi, ilk etapta elli mühendis ve araştırmacıyla yola çıktı. Huawei yöneticileri, iki bin yirmi üçte bu sayının yüz elliye çıkarılmasının hedeflendiğini açıkladı. Huawei Türkiye Ankara Ar-Ge Merkezi'nin ağırlıklı olarak yapay zeka projeleri ve yeni nesil kablosuz iletişim sistemlerine odaklanacağı bildirildi. Açıklamada Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın ziyareti sırasında yaptığı açıklamalara yer verildi. Huawei'nin uzun süredir Türkiye'de faaliyet gösteren bir teknoloji şirketi olarak Ar-Ge ve üretim çalışmaları gerçekleştirdiğini belirten Varank, kısa süre önce bakanlık tarafından tescillenen merkezde bu zincire bir yenisinin eklendiğini bildirdi. Huawei Türkiye Ar-Ge Merkezi Direktörü Hüseyin Hayde on iki yılı aşkın süredir devam eden yatırımlarının ardından, bugün Türkiye'de ikinci Ar-Ge merkezini açmanın gururunu yaşadıklarını bildirdi. Hay, Ar-Ge merkezimiz kuruluşundan bu yana, Türkiye bilişim ekosistemine altı binden fazla yeni yetenek kazandırdı. iki bin yirmi üç hedeflerini de göz önünde bulundurarak, bu yıl Ar-Ge yapılanmamıza, Bulut Bilişim Ekibi, Dijital Güç İş Grubu'nu destekleyen Yeşil Enerji Ekibi, SaaS, Yazılım Hizmetleri ve PaaS, Platform Hizmetleri ekiplerini dahil ettik. Önümüzdeki yıl, ülkemizin yerel bilişim ekosistemine daha fazla hizmet vermek amacıyla, İzmir'de de bir Ar-Ge merkezi açmayı hedefliyoruz, ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.